Değerli dostlar, Reva Akademi'de yeni bir program ile daha karşınızdayız. Efendim bir konuğumuz var bugün. Ahmet Sırrı Arvas abimizle birlikte olacağız inşallah. Kendisiyle böyle enine boyuna spontan bir şekilde muhabbetimizi edeceğiz. Tabii ki bir konumuz olacak ama konunun etrafında beraber döneceğiz. Burada Hüseyin Boz abimiz de Mehmet Koç abimiz de var. Böyle bildiğiniz efendim çay muhabbeti yapacağız. Malumunuz çay şifadır derler. Biz de inşallah bu çay eşliğinde, çay muhabbeti eşliğinde Sırrı abimizle güzel muhabbetler etmeyi planlıyoruz. Abicim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hüseyin abi, Mehmet abi sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Abi böyle bir öncelikle bizi kırmayıp geldiğiniz için, konumuz olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizin o hoş sohbetinizi, muhabbetinizi normaldeyken dinliyoruz, çok mutlu oluyoruz, çok memnun oluyoruz inşallah. Onu burada da değerli seyircilerimize de aktarmak nasip olur diyelim. Buyurun abi, ben ilk önce bir girişgah olarak sözü size vereyim.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Şimdi biz çocukken evimizin önünde büyük bir top sahası vardı. Orada top oynardık. Topumuz saha dışına taştığı zaman rahmetli babamın yanında okuyan talebeler vardı, öğrenciler vardı. Bunlar çok ciddi insanlardı. Top saha dışına gittiğinde ayağına kadar gelmiş topa bir tane vurmazdı. Bizim sahaya atmazlardı. Yani onu böyle çok gereksiz, lüzumsuz bir şey olarak görüyorlardı. <laughs> Benim çocuklukta kafamda oluşan bu dini ve takva olan kişilerin çok böyle ciddi oldukları, latife şakadan uzak oldukları ve dinin çok böyle bir o dönemde bizim yaşadığımız hayata göre böyle bizim çok dışımızda bir daha üst seviyede bir şey olduğu olgusu benim zihnimde oluşmuştu yani çocuklukta. Sonra işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyunca durumun pek de öyle olmadığı görüldü. Mesela Efendimiz Aleyhisselam'ın çok enteresan böyle hayatından örneklerle anlatmakta fayda var. Bir gün 4-5 tane çocuk Efendimiz Aleyhisselam'ı etrafını çevirip seni esir aldık demişler. Ya seni esir aldık demişler. Efendimiz de peki demiş. Nasıl kurtulacağız? Fidyen olursa demişler çocuklar. Yanında da Hazreti Bilal radıyallahu anh Efendimiz var. Ya Bilal demiş, yanında bir şey var mı? O da ceplerini karıştırıp biraz ceviz bulmuş. Cevizi arz etmiş. Efendimiz çocuklara ceviz vermişler. Olur mu bu? Olur demişler. Gidebilir miyim? Gidebilirsin demişler çocuklar. O zaman Efendimiz Hazreti Bilal radıyallahu anh Efendimiz'e buyurmuş ki, Yusuf kardeşimize göre ucuza gittik. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı çok biliyorsunuz yüksek pahayla bir Mısır azizi almıştı. Şimdi mesela buradan yola çıkalım. Yani 5 tane çocuk bugün hangi devlet reisinin etrafını çevirip de gel biz seni esir aldık diyebilir. Değil mi? Dolayısıyla Efendimizin hani çocuklara olan sohbeti, muhabbeti inanılmaz derecede. Başka bir örnek, yani hayatından örnekler vererek anlatınca biraz daha böyle kafada oturuyor. Şimdi böyle sokakta oynayan çocuklardan bir tanesi, bir Yahudi çocuğu, böyle bir tepenin arkasında ağzını eğe büke ezan-ı Muhammedi ile alay ediyor bir çocuk. Efendimiz Aleyhisselam da yoldan geçiyor. Sesi duymuş. Çocuğa doğru gelmiş. Tabii diğerleri de bekliyor ki işte bir azarlanmasını, işte kızılmasını beklerken Efendimiz çocuğun başını okşamış. Sesiniz çok güzel buyurmuş.
Allah Allah.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üstelik ezanla dalga geçiyor çocuk. Sesiniz çok güzel buyurmuş. Yani o iltifattan sonra o çocukta çok değişmeler olmuş. Daha sonra o çocuk Müslüman oldu ve Efendimizin müezzinlerinin arasına girdi. Şimdi buradaki şeye bak. Yani kızma yok, bağırma yok, çağırma yok. Yani zaten ayet-i kerimede ne buyuruldu? Eğer insanlara güzel ahlaklı, tatlı dilli olmasaydın etrafında kimse kalmazdı. Demek ki işin özü bu. Tatlı dil, güler yüz. Aslında günümüzün de silahı bu. Tatlı dil, güler yüzden kalp kazanmak lazım. İşte Efendimizin böyle hayatından örneklerle hafta sonları işte arada bir çocuklar geliyor, birkaç satır kitap okuyoruz. Bir tanesi diyor ki ya diyor, bizim diyor aslında işte siz çağırıp iki satır okumasanız hiç aklımıza ne kitap gelir? Böyle herkes telefonunu eline alıp evin bir köşesinde oyalanıyor. Yani genelimiz böyle. Telefon eğlenceli bir şekilde işte zaman geçiyor. Dolayısıyla biz bunları okuyup hayatımıza uyguladığımız kadar hem fert hem de toplum olarak daha rahat, daha huzurlu, daha güzel bir hayata kavuşmuş oluruz. Bunu yapmadığımız ölçüde o kadar sıkıntı çekeriz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şimdi şakaları var. Hanımlarıyla latifeleri var. Ondan sonra yani hayatın tamamen içinde. Mesela Hazreti Ayşe annemiz de radıyallahu anha yarış yapmışlar efendim. Birkaç kere Hazreti Ayşe annemiz kazanmış, birkaç kere Efendimiz kazanmış. Yani şimdi mesela düşünelim. Günümüzde işte hanımını alıp hadi gel şurada yarış edelim ya da bir... Çünkü dinimizde en sevap işlerden birisi insan ailesiyle ilgilenmesi, latife yapması, şaka yapması. Bu da sevap. Yani günümüz insanlarının işte ıskaladığı bir nokta da bu. Hanımını ve çoluk çocuğunu ayırdığı vakti zayi olmuş vakit olarak görür.
Bu genelde böyledir. Hani halbuki tam tersi. Eğer çoluk çocuğuna vakit ayırmazsan, ilgilenmezsen yarın o sana birçok başka problemler olarak geri dönecek ve içinden altından kalkamayacaksın. O yüzden günde yarım saat, bir saat ailenden ilgilen, sohbet et, konuş, bir şeyler anlat, derdini dinle. Sana derdini anlatmazsa gider başkasına anlatır. Sana anlatması lazım, sana açılması lazım. Dolayısıyla işte aile hayatı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela nezaket. Şimdi bir nezaket hikayesi arz edeyim. Bedevinin birisi Efendimiz oturuyor böyle, huzura gelip bir salkım üzüm getirmiş. Arz etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzümü kabul buyurmuş ve üzümden yemeye başlamışlar. Bedevi de oturuyor. Efendimiz yedikçe o da mutlu oluyor. Böyle bakıp seviniyor. Üzüm bitene kadar da gitmemiş. Üzüm bitince müsaade isteyip gitmiş. Orada Hazreti Ömer Efendimiz var radıyallahu anh. Demiş ki ya Resulallah, bugüne kadar gelen hediyelerden hem kendiniz alırdınız hem de bu fakirleri bizi de nasiplendirirdiniz. Ancak bu üzümden bir nasibimiz olmadı. Bunun bir hikmeti var mı? İşte nezaketin zirvesi bu. Efendimiz buyurmuştur ki, ya Ömer, gelen üzümler koruktu. Şimdi koruğun ne kadar acı olduğunu herkes bilir. Koruğu yiyemezsin yani. Sabırla koruk helva olur derler. O koruk inanılmaz acı yani. Efendimiz Bedevi bir salkım koruk getirmiş, üzüm bile değil. Ona bakarak ve o acı üzümleri yiyerek ona gülümsemişlerdir efendim. Ve Hazreti Ömer'e buyurmuş ki, eğer ben size ikram etseydim siz o üzümleri yer, yüzünüzü buruştururdunuz.
Sırf hoşuna gitsin diye.
Gelen kişinin de gönlü incinebilirdi. İşte bu nezaketin son noktasıdır. Yani gelen hediyeye teşekkür etmek vesaire, bir de mutlu olduğunu göstermek gerekiyor. Efendimiz bu şekilde buyurarak ve bu davranışı göstererek bize inanılmaz bir ders vermişlerdir. Gene başka bir nezaket dersi. Şimdi sahabe-i kiramla oturuyorlar Efendimiz Aleyhisselam. İnsanlık hali. Hepimiz insanız yani yediğin içtiğinden şey olabilir. Bir tanesi gaz çıkarıyor o sohbetten biri. Duyuluyor. Sohbet devam ediyor. Şöyle namaz vakti de yaklaşıyor. Namaz vakti yaklaşınca artık hani birisi gidip abdest alacak. İşte o ayıp, o toplum içerisindeki ayıp kimin olduğu ortaya çıkacak. <laughs> Evet. Böyle namaz vakti de yaklaşırken Efendimiz iki Cihan Sultanı buyuruyor ki, hadi hep beraber gidelim, abdestlerimizi tazeleyelim.
Abdest alalım.
Hep beraber kalkıyorlar. İşte nurun ala nur. Abdestine abdest, nurun ala nur hadis-i şerifin orada irat buyurulduğu rivayet edilir. Hani orada hep beraber gidiyorlar. İşte bu ne kadar güzel. Demek ki bu nedir abi? Bu şimdi hadis-i şerif var.
Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlaklanınız. Çok büyük bir şey bu. Yani Allahu Teala Halık, biz mahlukuz. Nasıl olacak? Allahu Teala'nın sıfatları var mesela. Settar sıfatı var. Nedir? Setreden, örten, insanların ayıplarını, günahlarını örten. O halde ne olacak? Sen de insanların ayıplarını, kusurlarını araştırıp ortaya çıkartmak yerine örteceksin mümin kardeşinin günahını. Sen burada ört, ahirette Allahu Teala örtsün günahlarını. Dolayısıyla başkalarının işte tecessüs haramdır. Tecessüs nedir? Mesela custen fiili Farisi'de araştırmak demek. Tecessüs araştıran, arayan. Yani acaba Hüseyin abi ne kabahat işledi, arayıp bulayım bunu, bir rezil edeyim. Şimdi işte bunlar İslamiyet'in güzel ahlakına uymayan şeyler. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam bunu hayatında yaşayarak bizlere gösteriyor. Bir başka şeyi Efendimiz Aleyhisselam'ın yani hayatla ilgili. Mesela Hanım Hazreti Hatice annemizi çok severdi. İnanılmaz severdi. Yani bugünkülerin aşk falan dedikleri şey onun sevgisi, muhabbeti yanında lafı bile olmaz. O kadar seviyordu Hazreti Hatice annemizi. Niye seviyordu? Çünkü Hazreti Hatice annemiz ona bütün imkanlarını, bütün hayatını, her şeyini adamıştı ve ilk o inanmıştı. Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz 40 yaşında peygamberliği bildirildi. Hazreti Hatice annemiz o zamanlar 55 yaşlarında Hira Dağı'na ona yemek götürüyordu Mehmet abi. Ya biz çıktık o dağa, yani şu yaşımızda bayağı bir yorulduk, yıprandık. Üstelik şey yapmışlar, merdiven bile yapmışlar. O zaman merdiven de yoktu.
Evet.
Şimdi işte Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh'a oraya yemek götürüyor. Bir gün yemek götürünce Efendimiz buyurmuş ki Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'la Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh'a selam göndermiş efendim.
Allah Allah.
Ona selam göndermiş. Efendimiz Aleyhisselam da bunu bildirmiş. Şimdi selam Allahu Teala'dan gelince, yani bir insandan gelince ne dersin? Mehmet abi selam söyledi. Ve aleyküm selam. Mehmet abiye de selam söyledi. Allahu Teala'dan selam geldi. Bu nasıl karşılanacak? Ne diyecek? İşte Hazreti Hatice validemiz buyurmuş ki Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram buyurmuş. Ve bugün işte biz her namazdan sonra işte Hazreti Hatice annemizin sözünü söylüyoruz. Allah'ım selam sensin, selamet sendendir, bereket sendendir, güzellik sendendir, bütün nimetler, ihsanlar, lütuflar sendendir, her şey sendendir diye böyle şey yapıyor, mukabelede bulunuyor. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'yi fethettiği zaman, şimdi bak aile nedir? Buradan şey yapalım. Mekke'yi fethettiği zaman sırtında torunu, Devlet başkanı sırtında mübarek torunu deveyle geliyorlar. Çadırı nereye kuruyorlar Hüseyin abi? Hazreti Hatice annemizin kabri şerifinin yanına. Cennetül Mualla'da kabri şerifinin yanına kuruyor çadırı. Fetih çadırını oradan yönetiyor. Ne kadar sevdiğini gör. Ondan sonra Hazreti Hatice annemiz vefat edinceye kadar başka hanım almamıştır. Bir gün işte Medine'de Hazreti Hatice annemizin kız kardeşi ziyarete gelmiş. Efendimiz onun sesini duyunca çok heyecanlanarak gelip izzet ikramda bulunup hediyeler vermiştir. Nikahta keramet vardır kısmı, nikahta keramet vardır diye bir söz var ya. Ben hep düşünürdüm ya bu keramet nerede? Nasıl bir keramet? Bilen var mı? Falan. Sonunda buldum. Nikahta keramet vardır. İnsanlar evlendiği zaman, bir hanım işte bir erkeğin helal olduğu zaman Allahu Teala bunların kalbine bir muhabbet verir. Nikah beraberinde sevgi, şefkat ve merhameti, muhabbeti getirir. Eğer bu nikaha zarar gelirse o sevgi, şefkat, muhabbet, acıma hissi de gider. Nikaha bir sıkıntı olursa, işte o yüzden Osmanlı camilerinin hepsinde her cuma akşamı tecdidi iman, tecdidi nikah duası yapılır. Çünkü gün içinde laf etmişsin, konuşmuşsun, imanına, nikahına zarar gelmişse orada bu tavsiye edilir, düzeltilir, yenilenirdi. İşte şimdi gazetelerin 3. sayfasını açtığında hanımını baltayla doğradığı haberi nikaha düşmüş, onun nikahı gitmiş yani. Kendi eğer sağlam bir nikahı var ise o şefkat, o merhamet, o muhabbet kalbinde kalır. Öbür türlü bunun nikahına zarar gelmiş, bir şey kalmamış arada, artık o bir yabancı olmuş. O yüzden bu zararı vermiştir. Dolayısıyla yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aile hayatı, işte çocuklara, çevresine, komşusuna bakışı, mesela bir eve giderken kapıyı 3 kere çalıyor, açılmazsa gidiyor. Şimdi hadi günümüze gelelim, 20. yüzyıldayız. Birisinin telefonunu ararken 25 kere çaldırıyoruz. Abi 3 kere 4 kere çaldır, kapat, o sana döner. Namazdadır, camidedir, işte abdesttedir, müsait değildir, toplantıdadır, bir sürü şey vardır.
5 defa arayacağız, sonra bir daha baktığında niye bakmıyorsun diye kızacağız bir de.
Ha niye bakmadın diye fırça da atacak.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla gene böyle insan şeylerinden Efendimizin şakaları Aleyhisselatü Vesselam kayda geçen bazı şakaları var. Başka da vardır, belki günümüze ulaşmamış olabilir. Bir tanesi o şişman hanımefendi ile olan diyaloğu. Bir tane şişman hanımefendi bir yolculuğa çıkılacak. Soruyor ki ya Resulullah ben neye bineyim? Sen de devenin yavrusuna bin buyuruluyor.
Devenin yavrusu beni taşır mı ya Resulullah? Her deve bir başkasının yavrusu değil midir buyuruyor. Yani bütün şakalarında da hak ve hakikat var. Şakalarında da şey yok. İkinci meşhur şakası beyaz gözlü adam. Bir hanımefendi gelince sen o beyaz gözlü adamın hanımı mısın deyince hanım böyle korkup eve koşmuş. Hanım hocasına ya senin gözlerin beyazmış. Sonra gelip ya Resulullah gözünde bir şey yok. Herkesin gözünde bir miktar beyaz yok mudur buyurmuş. <laughs> Bir miktar beyaz var. Ondan sonra bir başka gün gene böyle çağrı yarı güzinle otururken acıkmışlar, hurma yiyorlar. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Şimdi bunların içerisinde Hazreti Ali latifeyi seven bir büyüğümüz. Öyle bir sahabe-i kiram. Bunlar hurmalarını yiyince Hazreti Ali Efendimiz o çekirdeklerin hepsini Efendimizin önüne yığmış. <laughs> Çekirdekleri.
Mübarek.
Onun önüne yığmış. Sonra işte hurma bitince ya Resulullah çok acıkmışsınız galiba demiş Hazreti Ali Efendimiz. Efendimiz de ona gülümseyerek buyurmuş ki siz benden daha çok acıkmışsınız ki önünüzde hiç çekirdek yok.
<laughs>
<laughs> Buyurmuşlar.
Bu efsane olmuş.
Yani şimdi Efendimizin böyle şakaları var. Yani bunlar hayatın içinden şeyler. Mesela biz küçüklüğümüzde rahmetli babam biraz böyle talebeleri vardı falan. Hepsi çok ciddi insanlardı. Ben gülene, gülümseyene rastlamadım mesela. O yüzden böyle dedim ya bu din çok ciddi bir iş. Yani ben bunu nasıl başaracağım diye hep böyle korkmuşumdur. <laughs> Halbuki yani hayatın içinden şeyler yerine göre hüzün de var, şaka da var, latife de var. Her şey var. Ama ölçüsü var. Ölçüyü kaçırmadığın sürece yani dinimizi yaşamak yoksa hayat çekilmez olur yani sürekli böyle ciddi halde dolaşmak. Mesela Efendimizin bu konuyla alakalı eve geldiği zaman ya Hümeyra konuş benimle buyurdukları zaman ne zamanlardır? Efendimiz o kadar çok uhrevi alemde yani dünyanın o kadar dışında bir dünyası var ki ya Hümeyra konuş benimle Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a söylediği zaman ya benimle konuş, biraz sohbet et, bir dünyaya bir geleyim, bir normal hayatın içine bir dahil olayım, bir bardak su içeyim, hani insani ihtiyaçlar vesaire. Dolayısıyla Efendimiz hep o halde, biz de tam tersi, biz de silme böyle %100 bir gaflet halinde dolanıyoruz. <laughs> İnşallah biz de böyle dinimizin gösterdiği şekilde yaşayarak maneviyatı yüksek, işte gönül dünyası zengin insanlar oluruz.
İnşallah.
Bunları da nasıl oluruz?
İnşallah.
Hayatlarını okuyarak, hayatımıza uygulayarak. Şimdi kendime baktım mesela. Ya Efendimiz Aleyhisselam konuşmaya gülümseyerek başlarmış. Kendime sordum, gülümseyerek başlıyor musun? Yok. Başla o zaman. Ne bekliyorsun?
Mesela nezaket, başkasının sözünü kesme buyuruluyor. Kimsenin sözünü kesmemiş Efendimiz. Dinlemişler. Şimdi bakıyoruz insanlar birbirini konuşturmuyor. Cümlesini bitirtmiyor.
Ben şimdi sözünüzü balla kestim diyecektim. Bundan sonra artık nasıl diyeceğim? <laughs> Çözemedim yani.
<laughs> Evet. Dolayısıyla hani Efendimizin bu hayatından mesela bir yere gelirken müsaade istiyorlar. Girebilir miyim? Çıkarken müsaade istiyorlar. Müsaadenizle, izninizle. Şimdi mesela yurt dışına giden bizim işte doktora moktora yapan insanlar oradaki salon insanlarının nezaketine hayran kalıyor. Ya o bize ait bir şey. Onlar kravat giyse de barbar ve vahşidir. Çünkü işte Filistin'de görüyoruz.
Evet.
Kravat onları insan ve medeni yapmıyor. Yani Suriye'de 1 milyon insan öldürdüler. Irak'ta 1 milyon insan öldürdüler. Halen katliama devam ediyorlar. Bunlar medeni falan değil. Müslümanlara gelince medeni değil, medeniyetleri sadece kendilerine.
Aslında o giymiş oldukları kravat, takı elbise onların vahşetini, barbarlığını gizlemek için aslında yani.
Gizlemek için tabii tabii.
Maske.
Maske, evet.
Tabii tabii. Mesela aklıma geldi. Churchill diye bir adam vardı. İngiliz. Şimdi bu Churchill bir toplantıda kimyasal silahların kullanılmasının insan haklarına aykırı olduğu söyleniyor. İşte diyorlar ki Müslümanlara kullanıldı, onlar insan değil falan diyor. Tabii yani şimdi dolayısıyla onların bakışı bu şekilde.
Evet.
Aslında kendileri insan değil. İnsanlıktan çıkmış vaziyetteler. İnsan olmak, medeni olmak İslamiyet'le mümkündür. Bunun dışında medeniyet mümkün değildir. Mesela Hüseyin abi, insanlar iman edince imanla beraber kalbe hakiki merhamet girer abi. İman yoksa merhamet yoktur. Belki bir vicdan vardır, şu bu vardır ama hakiki merhamet yoktur.
Ha, onun için derler yani Allah'tan korkmayandan kork diye.
Evet, evet, evet.
Çizgi yok çünkü. Onu kontrol altına alan bir şey yok.
Çizgi yok. Şimdi bu merhamet nasıl giriyor imanına kalbe? Efendimiz Aleyhisselam zamanında bir bedevi geldi Müslüman olmak için. Huzura girdi, Müslüman oldu, çıktı. Bu bedevinin geçmişi, sabıkası çok kabarık, 100 kişiyi öldürmüş. Müslüman olup çıkınca devesine bindi. Deve biraz ilerleyince devesi bir çöl çekirgesine bastı. Bu 100 kişinin katili aşağı indi, çöl çekirgesini avuçlarına alıp bir saat ağladı. 100 kişiyi kesmiş, doğramış. Merhamet işte imanla geldi. İkinci en çarpıcı örnek de Hazreti Dıhye radıyallahu anh Efendimizin örneği. Hazreti Dıhye çok güzel bir insan, çok yakışıklı. İşte Hazreti Cebrail aleyhisselam onun suretinde birçok defalar gelmişler. Şimdi Hazreti Dıhye Efendimiz tüccar. Çeşitli ülkelere gidiyor. Efendim Mal satıyor. Dönüşte Efendimiz'i de çok seven birisi gelirken ona hediyeler getiriyor. Efendimiz buyuruyor ki ya Dihye, ben bu tür hediyelere sevinmem. Beni sevindirmek istiyorsan Müslüman ol diye buyuruyor. O da bir şey demeyip boynunu büküp gidiyormuş. Gün gelmiş, saat çalmış. Ha, hidayet Allahu Teala'dandır. Kimse kimseye hidayet veremez. Estağfirullah yehdillahu nuren limen yeşâ. Hidayet Allahu Teala'dandır. Hidayet nurunu o verir. Mesela işte Ebu Talib'in vefat anındaki durumunu insan okuyunca tüylerin diken diken olur. İşte Hz. Dihye Efendimizin vakti saati gelmiş, hidayet nuru kalbinde parlamış ve huzura çıkmış. Ya Resulullah, Müslüman olmaya geldim. Şehadet getirip Müslüman olmuş. Olmuş ama enteresan bir şey yaşanmış. Hazreti Dihye başlamış ağlamaya ama öyle böyle değil. Yırtınarak kendini yerlere atarak ağlıyor. Herkes şaşırmış. Çünkü daha önce gelip Müslüman olanlar sevinerek mutlulukla gidiyorlardı. Bu Müslüman oldu, ağladı. Böyle bir iki saat geçmiş. Teskin olmuş, sakinleşmiş. Sorulmuş, ya Dihye niye ağladın? İşte şu çarpıcı cevabı veriyor. Diyor ki ben cahiliye döneminde diğer cahiller gibi kendi evladımı kendi elimden toprağa gömmüş birisiyim. O zaman adetti, götürdüm ve toprağa gömdüm geldim. 25 yıl geçmiş. İman ettiğim anda acısını kalbimde duymaya başladım diyor. İmanla beraber geldi o merhamet. 25 yıl geçmiş. İman ettim. Sanki bugün olmuş. Sanki şimdi olmuş gibi. İşte imanla merhamet beraberdir. O yüzden işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken enteresan bir hadise yaşanıyor. Bir tane çoban, şimdi Hazreti Ebubekir Efendimiz'e gidiyorlar. Arkada düşmanlar kovalıyor. Çok zamanı yok. Sıkıntılı bir durum. Bir tane çoban koşuyor. Ya Resulallah, ben diyor böyle zor anlayan birisiyim. Bana İslamiyet'i çok anlayabileceğim şekilde kolayca anlatır mısınız? Efendimiz de bir cümleyle bütün İslamiyet'i orada özetleyiveriyorlar. Hadis-i şerifte "Et-tazimu li emrillah ve şefkatu li halkillah." İslamiyet budur. Allahu Teala'nın emrine hürmet, mahlukatına merhamet. İslamiyet'in özeti bu. Allahu Teala'dan ne geldi öp başına koy. Mahlukatına merhamet et. Kediye, köpeğe, kuşa, çiçeğe, börtü, böceğe, insana merhamet et. Kötülük yapma. İslamiyet'in özeti budur yani. Dolayısıyla abi Efendimizin işte hayatından örneklerle aile hayatı, çocuklara davranışları, bunları hayatımıza, mesela Efendimiz eve gelince ne yapardı ilk? İlk ne yapardı? Selam verdi. İlk hareketi ne biliyor musun? Hemen dişlerini misvaklamak abi. Devamlı eve gelir gelmez hemen dişleri misvaklıyor. Ya memleket 85 milyon, bunların yarısı diş hastası abi şimdi. Diş hastanelerinde randevu yok. Niye? Bu sünneti unutmuşlar.
Yapan var mı? Çok az. Yani misvak sünnetini. Şimdi misvakla diş fırçası arasında ne fark var? Tamam, diş fırçalamak da faydalı ama diş fırçalarken üzerine sürülen macun ağzımızdaki faydalı ve zararlı bütün bakterileri öldürür. Misvak öyle mi? Değil. Sadece zararlı bakterileri öldürür, faydalıyı bırakır. Ağzın bakteriye ihtiyacı var. O yüzden düzenli misvak kullanan insanlarda ne diş çürümesi olur ne diş eti hastalıkları olur. Bizim yani yaşadığımız sıkıntılar sağlıktan tut toplum içerisinde, aile içerisindeki sıkıntılarımızın temel kaynağı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını tam olarak hayatımıza sünnet-i seniyeyi uygulamamaktan kaynaklanır. Başka da sıkıntımız yok. Bunlara uyarsak çok rahat ederiz. Dolayısıyla Efendimizin hayatını daha çok okuyalım, daha çok çocuklara anlatalım ve uymaya çalışalım. Ne buyurdu Efendimiz? Alim kimdir? Alim bildiği çok olan değil, bildiğiyle amel edendir. Şeytan çok biliyordu, ne oldu? Tart oldu. İlmi de vardı, ameli de vardı, ihlası yoktu. Demek ki ilim, amel ve ihlas, bu üçü at başı gidecek. Onda ihlas yoktu. Dolayısıyla Allah-u Teala hepimizi böyle ihlaslı kullardan eylesin.
Amin.
Efendimizin hayatını çok iyi öğrenip uygulayanlardan eylesin.
Evet Sırrı abicim, bu kıymetli sohbet için teşekkür ederiz. İnşallah istifade etmek vesile olur diyelim. Başka programlarda da mutlaka bekliyoruz. Şimdi böyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o örnek hayatından, nasıl davrandığından bahsettiniz. Allah-u Teala razı olsun. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mehmet abiye de Hüseyin abimize de teşekkür ediyoruz geldikleri için. İnşallah başka programlarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.